Merhaba, bir Kanada videosu daha geldi çünkü Kanada ile ilgili olan videolarıma çokça yorum, teşekkür ve epey sorular gönderdiniz. Teşekkür ederim öncelikle. Sorduğunuz sorulara birebir cevap vermem gerçekçi olmaz çünkü ben bu işin uzmanı değilim, göçmenlik danışmanı değilim. Kanada'da yaşamış, deneyimlemiş bir gazeteci olarak Kanada'ya gitme planları olanlara bir kılavuz olması açısından araştırarak hazırladığım kısa bilgilendirici videolar bunlar. Ama şunun altını çizelim. Bu videoları Kanada Devleti'nin Göçmenlik Bakanlığı'nın resmi web sitesi IRCC'den aldığım bilgiler doğrultusunda hazırlıyorum. Kulaktan dolma bilgiler değil, bilakis en güncel ve en güvenilir kaynaktan. Hazırlık aşaması uzun sürüyor çünkü hatalı cümleler kurmak istemem sizi yanıltmamak için. Şimdi yine titizlikle hazırladığım Kanada'da çalışma izni yani Work Permit ve süreçlerini anlatıyorum. Kanada'da yaşama fikri birçoğunuzu heyecanlandırsa da sürecin karmaşıklığı ya da evrakla boğuşma kısmı pek eğlenceli sayılmaz. Tüm bunları göz önünde bulundurarak aşama aşama basit bir dille anlatıyorum. Süreci gerçekten anladığında bu iş bir labirent olmaktan çıkar ve net işaretlenmiş bir yol haline gelir. Çalışma izni sadece bir evrak değil. Bu belge Kanada'da bir gelecek kurmanın resmi anahtarı. Efsaneler yok, abartı yok, kişiye özel danışmanlık yok. Doğru bir strateji var ama herkes kendi doğrularını bulacak. Kısa ve öz. Hazırsak başlayalım. Kanada çalışma izni başvurusu genel olarak şu adımlardan oluşur. 1. Uygunluk şartlarını kontrol etmek. 2. Doğru çalışma izni türünü seçmek. 3. Belgeleri eksiksiz hazırlamak. 4. Ücretleri ödeyip başvuruyu göndermek. Ve 5. IRCC değerlendirmesini beklemek. Bu süreçte sizden biyometri istenebilir, yani parmak izi ve fotoğraf. Bu rutin bir işlemdir. Herkesten istenir. Streslik bir durum yok. Birinci adım uygunluk kontrolünün detaylarına bakalım. Herhangi bir form doldurmadan önce kendinize şu soruyu sorun. IRCC'nin temel şartlarını karşılıyor muyum? Nedir bunlar? Çoğu başvuru sahibinden şunlar beklenir. Süre sonunda Kanada'dan ayrılacağını kanıtlayacaksın. Kendini maddi olarak geçindirebilecek durumda olduğunu göstereceksin. Sağlık durumun uygun olacak, ciddi bir adli sicil kaydın olmayacak. Eğer emin değilsen uygunluğunu IRCC'nin resmi sitesindeki online uygunluk Aracı yani eligibility en hızlı ve en güvenilir yoldur. Aşağıda linkleri bırakıyor olacağım. Bu linkleri oradan kolayca erişebilirsiniz. İkinci adım, doğru çalışma iznini seçmelisin. Çünkü Kanada'da tek bir çalışma izni yok. Yanlış seçim zaman ve para kaybettirir. İki ana kategori var. İşverene bağlı çalışma izni, açık çalışma izni. Peki kim neye uygun? Bakalım. Eğer elinde bir iş teklifi varsa bu izin sana özeldir. Bu izin belirli bir işveren, belirli bir şehir ve belirli bir süreyle sınırlıdır. Çoğu durumda işverenin LMIA alması gerekir. Bir önceki videomda LMIA izninin üstüne basa basa anlatmıştım. Yani işverenin seni işe almasının Kanada'daki iş gücünü olumsuz etkilemediğini kanıtlaması gerekir. Bu işverenin sorumluluğu. Diğeri ise açık çalışma izni. Eğer esneklik istiyorsan bu en avantajlı izin türü. Bu izinde iş teklifi gerekmez, LMIA gerekmez ve Kanada'daki çoğu işverenle çalışabilirsin. Peki bu kimler için uygun? Nitelikli çalışanların veya öğrencilerin eşleri, mezuniyet sonrası çalışma izni alanlar ve bazı özel insani statüler. Başvuruyu nereden yaptığımız süreci doğrudan etkiler. Kanada dışından başvuru yapacağız diyelim. Çoğu başvuru IRCC'nin online sistemi üzerinden yapılır. Belgeler yüklenir, ücretler ödenir ve biyometri randevusu alınır. İşlem süreleri ülkeye, sezona ve başvuru türüne göre değişir. O yüzden erken başvurmak her zaman avantajdır. Kanada içinden başvuruya bakalım. Eğer Kanada'da öğrenci, ziyaretçi veya geçici çalışan olarak bulunuyorsan çoğu durumda ülkeyi terk etmeden başvurabilirsin. Mevcut statün bitmeden başvurursan çoğu zaman Kanada'da kalmaya ve hatta çalışmaya devam edebilirsin. Dördüncü adım belgeler. Belgeler bu sürecin en kritik noktası. Genellikle istenen belgeler şunlar: Doldurulmuş başvuru formları, geçerli pasaport, güncel fotoğraflar, işverene bağlı izinler için iş teklifi ve LMIA, gerekirse finansal kanıtlar, sağlık ve polis belgeleri. Şunu unutmayın, IRCC'nin belge listeleri değişebilir. Her zaman resmi sitedeki güncel listeyi kontrol edin. Formları doldururken yavaş ve dikkatli ol. İsimler, tarihler, pasaport numaraları, her şey tutarlı olmalı. Küçük bir hata büyük bir gecikmeye yol açabilir. Ücretler 2026 güncellemesine göre şöyle. Çalışma izni 155 Kanada doları. Açık çalışma izni ek ücreti 100 Kanada doları. Biyometri kişi başı 85 Kanada doları. Ama ücretler değişebilir. Ödemeden önce mutlaka IRCC sitesini kontrol et. Sık yapılan hatalar, bu önemli. Eksik belge, yanlış veya eski form, okunmayan dosyalar, IRCC e-postalarını kaçırmak. E-postalarına bakmak alışkanlığın olsun çünkü Kanada demek E-posta demek aynı zamanda. Çok şey dijital ortamdan gerçekleşir ve iletişimin önemli parçasıdır e-posta. Bu iletileri kaçırmak istemezsin. Ve başvurunun tam bir kopyasını her zaman sakla. Biyometri ve değerlendirmeye gelelim. Başvurudan sonra genellikle biyometri talimat mektubu gelir. Randevu süreci hızlıdır. Bu başvurunun aktif incelemeye alındığını gösterir. İşlem süreleri değişkenlik gösterebilir. Sonuç, onay veya red. Onaylandığında size bir Port of Entry Letter gönderilir. Bu belgeyle Kanada'ya girer ve çalışma iznini alırsın. Red durumundaysa moral bozmak yok. Red mektubu nedeni açıklar ve birçok kişi ikinci başvuruda onay alır. Kanada'ya varış ve ilk adımlara bakalım. Kanada'ya geldikten sonra SIN numarası alacaksın. SIN numarasının ne olduğunu açıklayacağım şimdi. Banka hesabı açacaksın, sağlık sistemine kayıt olacaksın. SIN nedir? Social Insurance Number, yani senin sosyal sigorta numaran. Nasıl alınır? Çalışma izni yani work permit veya kalıcı oturumun PR varsa başvurabilirsin. Başvuru ücretsizdir. Online başvuru için gerekenler pasaport, geçerli work permit veya PR belgesi, Kanada adresi, geçici de olabilir bu. Online başvuruda çoğu zaman aynı gün veya birkaç gün içinde SIN numarası verilir. Yine linki bırakacağım. Artık Kanada'dasın. Tüm bu adımları atarken bu arada kültüre alışın. Kanada'nın nezaketli, güler yüzlü, sabırlı insanlarını gözlemleyin. Burada acele yok. Her şey sakin, ağır adımlarla ilerler. Ama ilerler. Bu da benim gözlemlerimden bir ipucu olsun size. İlerleyen videolarda daha detaylı ipuçları da vereceğim yine kendi gözlemlerimle ilgili olarak. Gelelim izin uzatma meselesine. Çalışma izni aldınız, çalışmaya başladınız. Ama bir süresi var tabii. İzniniz bitmeden uzatma başvurusu yapabilirsiniz. Bu statünüzü de korur. İş değiştirecekseniz genellikle yeni izin gerekir. Kanada'dan çıkmanız gerekmez. Bir sonraki Kanada videomda artık prosedürlerden biraz çıkacağız. Size Kanada'daki gerçek yaşamı anlatacağım. Bölge bölge ev kiraları ne kadar, aylık yaşam maliyetleri nasıl, hangi şehir kime daha uygun ve oraya gittiğinizde sizi gerçekte ne bekliyor? Yani broşürlerde yazanları değil, yaşanmış olanı günlük hayatın içinden anlatacağım. Kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenir, abone olur, paylaşır ve bildirimleri açarsanız beni motive edersiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Gel bakalım. Leo. Gel. Aferin oğluma. Koş bakalım. Koş. Koş. Koş, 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 koş. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Çok mu sevdin? Çok mu sevdin? Çok mu sevdin? Çok mu sevdin? Aferin. Hadi koş. Koş, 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 koş.